Bugünkü dersimize başlıyoruz. İlk dersimiz. Ben bile ilk ders olmasından dolayı bile hafif bir heyecan duyuyorum. Demek ki hala öğrenme şevkim, isteğim yani devam ediyor. Bugün dersimizde öncelikle üreme organlarının anatomik yapısından, fizyolojisinden fırsat buldukça onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bir kez daha diyorum. Her sonraki yani bir önceki haftayla ilgili ödev hazırlayanların final için artı puan kazanacaklarını bir kez daha söyleyelim. Bunu neden tekrar ediyorum? Şu anda kayıt başladığı için belki o e, YouTube'dan izleyenler de en azından bilgilenmiş olurlar. Her şey için final için artı iki puan ekleneceğini her ödev için söylemiş olalım. Şimdi doğum kanalı dedik. Doğum kanalı kemikten ve yumuşak doğum kanalı diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Kemikten doğum kanalını biliyorsunuz ki os coxa diyoruz. Yani bunlar da bir takım yapılardan oluşuyorlar. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Yumuşak doğum kanalı da deyince aklımıza işte uterus gibi, vajina gibi, vulva gibi genelde yumuşak doğum kanalından en önemli şeylerinden biri olan uterus nerede yer alıyor? Kemikten doğum kanalının içerisinde yer alıyor. Burada gördüğümüz gibi. Evet. Şimdi doğum kanalını demiştik ki kemikten doğum kanalı ve yumuşak doğum kanalı diye. Kemikten doğum kanalını arkadaşlar burada da gördüğüm os ilium yine aynı şekilde os ischii, yine os pubis ve yukarıda da yani nedir? Sakrumdan, özellikle de sakrum ile ilk üç kuyruk vertebrasından oluşuyor e, şey kemikten doğum kanalı. Kemikten doğum kanalının en önemli özelliği ne derseniz esneme özelliğine sahip değil. Yani bunun yumuşak doğum kanalına göre kemikten doğum kanalını da bir arada tutan yapılar nedir? Bir takım ligamentler aracılığıyla bunlar sıkı bir şekilde bir arada tutuluyor. İşte doğum zamanı salgılanan östrojen ve relaksin gibi hormonlar doğum zamanında bu ligamentlerin yapısında gevşemeye neden oluyor. Bir örnek verecek olursak örneğin doğumdan on iki saat önce sakroiliak ligamentlerde belirgin bir çökme olur hayvanın burasında. Bu şu demektir: doğum on iki saat içerisinde gerçekleşecek. Yine bu ligamentler işte hani doğum zamanı dedik ya, östrojen ve relaksin hormon konsantrasyonu artıyor. Hem kemikten doğum kanalını bir arada tutan ligamentler gevşiyor.
Aynı zamanda bunlar ayaktaki birçok eklemdeki ligamentleri de gevşetiyor. O yüzden, o yüzden doğum zamanı, doğumdan kısa bir süre sonra hayvanlarda topallığa daha sık rastlanıyor. Yani bir hayvanda doğumdan kısa bir süre sonra topallıkla çok karşılaşıyorsanız, tabii ki bunlar travmatik bir takım şeyler olabilir, olabilir ama bir nedeninin de, yani bunu kolaylaştıran faktörün de doğum sırasında salgılanan östrojen ve relaksin hormonundan kaynaklandığını bilmiş olduk. Demek ki burada da görüyorsunuz bakın, os ilium, sacrum, ilk üç kuyruk vertebrası, yine os ischii ve pubis, pubis pardon, bunlardan oluşuyor. Demek ki taban şeyde dorsalde ne var? Sakrum var ve ilk üç kuyruk vertebrası var. Bunlar işte esneme özelliğine sahip değil doğumdan, işte kemikten doğum kanalı. İşte bunların bazen arkadaşlar darlığına ilişkin güç doğumlara rastlıyoruz. Örneğin erken yaşta hayvanı tohumlama. Örneğin inek, bir inek normalde Holstein ırkı bir inek on dört on altı aylık yaşlarda tohumlanır. Erken yaşta normalde sekiz on ayda bunlar pubertasa erişiyor, kızgınlık gösteriyor. E, o dönemde tohumlanırsa e, doğal olarak pelvisin, yani kemikten doğum kanalının gelişmesi tamamlanmadığı için buzağıya göre küçük kalıyor ve buzağı buradan çıkamıyor. E, güç doğum kaçınılmaz oluyor. O yüzden. Mesela yine inek şeylerden, kedi köpeklerden bir örnek vereyim. Örneğin bir travmatik bir e, travmatik bir problem oldu, pelvis kırığı oldu. Kedi ve köpekte. E, sonrasında orada kalus oluşuyor. Doğum kanalı daralıyor. Yani kemikten doğum kanalı ve o hayvan normal doğum yapamıyor. İşte o yüzden biz şunu biliriz ki kedi ve köpekte mesela daha önce hikayesinde böyle bir problem varsa planlı operasyon sezeryan dediğimiz, yani hayvanı deriz ki mesela köpeklerde öyledir. altmış ikinci günde sezeryan yapacaksın. altmış birde yap, yaşamaz yavrular. Eğer çok ekstra önlem alma yaşamaz. Çünkü akciğer sürfaktantları yeterince gelişmez. Gelişmediği için yani inspirasyon, ekspirasyon sırasında akciğerler kollabe olur, ölür. O yüzden planlı operasyon sezeryan yaparsın. Daha dersin ki bu tra evet o zaman hiç doğum belirtileri başlamadan sezeryan. Nasıl kadınlarda yapıyorlar? Doktor diyor ki şu hafta gel sezeryan yapayım.
Onun gibi mesela. O yüzden e, yani doğum, e, kemikten doğum kanalının en önemli özelliklerinden bir tanesi genişleyebilme özelliğine sahip değil. Bir kez daha dersek os ilium, os ischii, os pubis ve sacrum ile ilk üç kuyruk vertebradan oluşuyor. Hatta bir şey çok deriz mesela sakrumun önemli bir özelliği de şu, epidural anestezide biliyorsunuz ki biz ineklerde bir takım e, obstetrik manipülasyonlarda mesela prolapsus vajinanın reddinde, prolapsus uteride veya işte doğuma yardımda biz epidural anesteziden yararlanmışız. Belki adını duydunuz, alt ve üst epidural anestezi diye. Üst epidural anestezi sakrum ile ilk kuyruk vertebrası arasındaki boşluğa verilir e, e, anestezik madde, lokal anestezi. Alt epiduralde de bir ve ikinci kuyruk omurları arasına verilir. Yani burada da yeri gelmişken de söylemiş olalım. Burada yine bir de bakın sakrumdan arkadaşlar burada hemen foramen obturatorium. Foramen yani boşluk, bir delik var anatomi. Buradan arka bacakları inerve eden pek çok sinir buradan çıkıyor. Ve neden önemli derseniz bu? Çünkü uzayan doğumlarda, güç doğumlarda, yavrunun aşırı büyük olduğu durumlarda işte yavru ne yapıyor? Bu sinirler üzerine travma oluşturuyor ve hayvan doğumdan sonra ayağa kalkamıyor. Ya da bir takım, biraz sonra resimlerde göstereceğiz, bir takım paralizlerle karşılaşıyoruz. Bakın az önce dedik ki foramen obturatorium'dan çıkıyor bu sinirler. Obturatör sinir. Bu sinirin travmasına ilişkin ne oluyor bakın arkadaşlar. Mesela eğer tek taraflı olursa böyle bacaklarda bu inek ayağa kalkamıyor. En tipik şeyi şudur. Obturatör paralizde bacak yanlara doğru açılır. Çift taraflı ise burada olduğu gibi bakın köpek oturuş gibi her iki bacak yanlara doğru açılır. Bu yine bu foramen obturatorium'dan çıkan sinirlerin uzayan doğum veya yavrunun aşırı büyük olmasına bağlı nedir? Bu sinirlere yapılan basınçtan. Genelde de ileriki konularda anlatacağız. Postpartum dönemden sonra, yani sona, dönemden sonraki sorunlar kısmında tek taraflı paralizlerde prognoz iyi ama çift taraflı e, paralizlerde prognoz kötü. Yani bu ineğin kesime gönderilmesi bir sorunlu, e, zorunluluk teşkil edebiliyor. Demek ki foramen obturatorium'dan obturatör sinirler bunlar nedir? Arka bacaklarda inerve ediyor. Onun gibi pek çok daha tibial paralizler olabiliyor, işyadik paralizler olabiliyor gibi bunların travmasına ilişkin nedir? E, hayvanda bir takım problemlerle rastlayabiliyoruz. Pelvis kanalının bir girişi var. Şurada da hemen gösterelim. Burada bakın bir girişi var. Şöyle özür.
Bak giriş bir de çıkışı var. Apertura pelvis cranialis ve caudalis. Apertura pelvis cranialis caudalis'e göre biraz daha dar. İşte bu iki yapı yani doğum için çok ciddi anlamda engel oluşturuyorlar. Apertura pelvis cranialis yani yavrunun doğum kanalına girdiği bile çıktığı caudalis dediğimiz yapı. Apertura pelvis cranialis'te dorsalde sakrumun tabanı. Şurada hemen gösterelim şöyle bakın. Sakrumun tabanı, cranialis'ine dorsalde sakrumun tabanı. Yine lateralde iliopektineler, ventralde de yine nedir? Arkadaşlar pekten pubisten oluşuyorlar. Bakın burada da görüyorsunuz ki biraz inekte ve koyunda şekli ovale benziyor. Biraz oval gibi şekilde. Bir de caudalis var. Bu cranialis'e göre biraz daha dar ve küçük. Yani ondan sonra apertura pelvis cranialis ve apertura pelvis caudalis doğumda yavrunun çıkması için en önemli engeli oluştururlar. Şimdi bir kez daha söyleyecek olursak şöyle özetleyelim. Doğum kanalının bir girişi apertura pelvis cranialis ve caudalis var. Caudalis koyun ve ineklerde biraz ovale yakın. Bir de çıkışı var. Cranialis diye, şey caudalis diye özür diliyorum. Caudalis cranialis'e göre biraz daha ne demiştik? Dar ve küçük. Biraz önce ağzımdan yanlış çıktı. Onu hem de düzeltme adına. Demek ki caudalis cranialis'e göre daha dar, daha küçük. Evet. Bunların da yine buzağının dışarı çıkmasında önemli engellerden biri olduğunu söyleyelim. Bir de neden önemli? Ben size ne demiştim? Bakın ben hep fonksiyonel, hayatınıza ilişkin şeyler söylüyorum. Şimdi bazen doğum olmuyor. Yani nedir? Yavrunun her şeyi normal, doğum kanalına girmiş ya yavru çok büyük. Özellikle biz bunu düvelerde çok görüyoruz. Bazen de yavru normal, pelvis normal, uterus kasılmaları olmadığı için yavru dışarı doğru itilmiyor, gitmiyor. Öyle durumda biz çekiyoruz yavruyu. Ayaklarına zincir ip bağlayıp çektiğimiz oluyor. Eğer biz çekme sırasında, örneğin hani çekmede de şu şekil çok önemlidir. Önden şey düşünün. İki ön ayağı aynı anda çekerseniz omuzlar. İkisi bakın omuz sıkışması burada olduğu gibi. Biz buna omuz kilitlenmesi diyoruz. Arkadan gelişte kalça. Zaten doğumda en büyük zorluklardan şeydir arkadaşlar. Üç bölge çok zordur. Bir, baş geçerken inek çok zorlanır. İki, omuz. Üç, kalça kısmı. Bu bölge normal bir doğum bile olsa en büyük zorluğu oluşturan üç bölge. Bacakları aynı anda çekerseniz omuz kilitleniyor. Yani bu ne demektir? Geliyor arkadaşlar, burada takılıyor omuzlar.
Arkadan gelirseniz kalça takılıyor. O yüzden bir hayvanda normal doğum da öyle olur. Çekme olurken böyle ayağına ip bağladınız. Önde veya önce biri geçirir, şöyle olur. Sen bana şöyle bir yanaşır mısın? Şu araya gel. Şöyle bana zorluk oluştur diye diyorum. Şöyle dur. Şimdi ben buradan geçemiyorum bakın, zor. Ama şöyle geçiyorum bakın. Öyle bak. Şimdi böyle ya ben. Bağladık. Bak burada olsa sen de yana gelir misin şöyle? Bu daha iyi gözükecek. Sen de bana şöyle dur. Bak omuzum geçmiyor. İkisine takıldı. Ama birini çekse biri kurtardı, geçti, sonra diğeri. Yani bu şekilde. Kalçada da öyle. Teşekkür ederim. Yoksa omuz kilitlenmesi olur. Ne olur sonra? Bazen oluyor ki traktör koşanlar, beş on adamla çekenler. Normal doğumda inekte olur. İki insan gücüdür yararlan. Maksimum üç. İki insan gücüyle çıkıyorsa çıkıyor. Çıkmıyorsa yavru yaşıyor, hiçbir şey yoksa direkt sezeryandır. Hiç beklemeden sezeryan kararını verebilirsiniz. İşte o yüzden pelvisin böyle arkadaşlar böyle kilitlenebilir. O nedenle bakın burada da görüyorsunuz çekme olurken. Mesela arkadan gelişte bakın yine aynı şekilde. Geldi kalça. Mesela gel burada ne oldu? Kalçanın en geniş kısmı apertura pelvis cranialis'in en dar kısmıyla karşı karşıya geldi. Böyle bir durumda ne yapacaksınız mesela? Bak bunu çekseniz bu pelvisi tamamen dağıtırsınız. Kırılır. Paramparça olur. Öyle bir durumda genelde yavruyu şöyle hafif rotasyon yaptırıyorsunuz. Öyle çekeceksiniz. Önden gelişte de omuz kilitlendi mesela. Hafif rotasyon yaptır. Öyle çek. Evet. Omuz kilitlenmesinin en çok bakın obturatör paralizlerinden bir tanesi yine aynı şekilde siyatik sinir hasarlarının biri de bu omuz kilitlenmesi. Yani iki bacağın aynı anda doğum kanalından çekilmeye, çekilip çıkartılmaya çalışması ve aynı zamanda da dedik ki doğumun ikinci aşamasının uzun sürmesi. Neydi? Obturatör bu nasıl bir paraliz? Obturatör değil mi? Bacağını vücuttan uzaklaştırıyor hayvan. Tek taraflı ise bir bacağını, çift taraflı ise iki bacağını yanlara doğru açılmış bir şekilde görebiliyoruz. Bir de çıkış çizgisi var arkadaşlar. Anatomide e, önemli bir şey diyeceğimiz bir konu. Çıkış çizgisi şu demek arkadaşlar. Pelvisin taban ve tavanından eşit uzaklıktaki noktaların birleşmesinden oluşan eksen. İşte doğuma yardım sırasında yavru bu eksen doğrultusunda çekilmelidir. O yüzden önemli. Normalde de normal bir doğumda da yavru zaten öyle olur.
İneklerde çıkış çizgisi böyle merdiven gibidir. Yani çıkarsınız böyle, sonra bir düz, sonra tekrar tırmanır gibisiniz. Bakın ineklerde aynı şekilde merdiven basamakları şeklindedir. Bu neden önemli? Yavruyu çekerken bakın normal bir doğumda da öyle değil mi? Yavrunun önden geliyor burada olduğu gibi başı çıktı, ön ayakları çıktı. Bunların ağırlığından dolayı bu ne yapıyor? Aşağı doğru şey yapıyor değil mi? Şurada buzağımız burada mıydı? Yokmuş. Ağırlığından dolayı aşağı sarkıyor. İşte diyor ki siz de buzağı çekerken böyle yardım edecekseniz ister önden ister aşağı doğru çekin. Çünkü çıkış çizgisi yönüne doğru çekin. Ki burada da amaç şudur. Yavrunun en geniş kısımları pelvisin en geniş kısımlarına denk gelsin ki bir takılma olmasın. Bir doğum için bir problem oluşmasın. O yüzden çekme çıkış çizgisi yönündedir. Bu nedenle önemli. Çıkış çizgisi neymiş demek ki? Pelvisin taban ve tavanından eşit uzaklıktaki noktaların birleşmesinden oluşan eksene çıkış çizgisi diyoruz. İneklerde merdiven basamakları şeklindedir. Bizim bu konudaki size vermek istediğim mesaj, öğretmek istediğim, normal bir doğumda buzağlar bu yolu takip eder. Siz de doğuma yardım edecekseniz çıkış çizgisi yönünde manipülasyonda bulunun diye.